Ben Rıza Çalımbay. Arkadaşlarımızın hazırladığı on tane soruya tek tek cevap vereceğim. Messi veya Ronaldo ikilisinden birini kadromuza katma şansınız olsa hangisini isterdiniz? İkisini de isterdim. Teknik direktörlük kariyerine başlarken örnek aldığınız isim kimdi? Ben e, bütün çalıştığım antrenörlerin hepsini örnek aldım. Hepsinden de bir sürü şeyler gördüm. İyi ve kötü. Onları örnek aldım. Futbolcu olmak mı, antrenörlük yapmak mı? Kesinlikle futbolcu olmak. Futbolculuk en dönemindeki en iyi anlaştığınız takım arkadaşınız kimdi? Metin Tekin. Hepsiyle anlaşıyorduk ama Metin Tekin daha farklıydı. on dört, on, on dört yıl aynı odayı paylaşmıştık. Futbolculuk döneminde Avrupa'nın devlerinden teklif gelseydi Beşiktaş'tan ayrılır mıydınız sorusu. Yani iyi bir takım olsaydı gider ama tekrar Beşiktaş'a dönerdim. Yani futbol kariyerimi Beşiktaş'ta bitirirdim. Böyle bitirdiğim gibi yani. Daha önce çalıştırdığınız kulüplerde hiç anlaşamadığınız oyuncu kimdi? Öyle bir oyuncu yok. Tabii ki problemli arkadaşlarımız oluyordu ama onlarla da her türlü yine de anlaşmaya çalışıyorduk. Sizce Süper Lig'e transfer olmuş en kariyerli futbolcu kimdir? Bence e, yabancı olarak baktığınızda çok oyuncu var. Ama bir, bir kişi, iki kişi saymamız çok zor olur. Ama benim yakından çok maçını seyrettiğim Hacı. Çalıştırdığınız en yetenekli futbolcu kimdi? Buna ben cevap vermeyeyim çünkü çok oyuncuyla çalıştım. Çok kaliteli oyuncularla çalıştım. Ama e, tecrübesi olarak veyahut da yaş olarak gördüğüm iki tane oyuncu var. Örnek vereceğim. Biri e, Kone, biri Eto. Bugün yirmi beş yaşında bir futbolcu olsaydınız bonservisiniz ne kadar olurdu? Ya iyi olurdu yani, eskiden daha en az iki üç katı daha fazla olurdu yani.
Son sorum. Birçok golcüyle çalıştınız. En iyisi kimdi? Şimdi öyle de buna da zor soru cevap vermek e, zor. E, çünkü benim şöyle diyeyim o zaman. Bir kere Metin Ali Feyyaz üçüyle çalışmak isterdim. İstedim yani. Çok iyiydi. Bir de dışarıdan birini de dedikleri için de Tanju. Benim gördüğüm en iyi golcülerden bir tanesi. Bu kadar.